Rezvani Vengeance. Ekim 2022'de Amerikan Rezvani Motors şirketi askeri tarzda bir SUV sundu. Vengeance adı verilen model Cadillac Escalade Lüks SUV'den de esinlenen en pahalı ve en büyük modeldi. Video oyunları için araba tasarlama konusunda deneyimli bir dijital sanatçı olan Milen Ivanov, arabanın dışını tıpkı bir oyundaki araba gibi görünecek şekilde yarattı. Sahiden de normalde böyle bir şeyi gerçek hayattan ziyade sanal dünyalarda görürüz. Aracın özellikleri de çok ilginç. Araç her türlü arazide kullanılabilen 89 santimlik lastiklerle donatılmış. İçeride Cadillac Escalade ile aynı gösterge paneli var ve üst sıra koltuk 8 yolcuya kadar ağırlayabiliyor. İç mekana gelince araç havalandırmalı ve ısıtmalı deri koltuklara sahip. Üretici her müşteriyi memnun etmek için 10 farklı iç stili sunmuş. Vengeance sürüşe yardımcı olmak için HD arka görüş kamerası, başüstü ekranı, artırılmış gerçeklik özellikli navigasyon ve otomatik frenli çarpışma uyarı sistemi gibi çok sayıda sensör ve teknoloji ile donatılmış. Vengeance, müşterinin isteklerine bağlı olarak çeşitli konfigürasyonlarda olabiliyor. Temel modelin fiyatı 285 bin dolar ve her türlü ekstrayı eklerseniz fiyatı 782.250 dolara kadar çıkıyor. Rams Mobile RMX 2. Rams Mobile RMX 2 tasarımı çok karmaşık olduğu için asla inşa edilemeyecek, kağıt üstünde kalacak fütüristik bir konsepte benziyor. Ama var ve hatta Frankfurt Fuarı'nda tanıtıldı. Dışarıdan bakıldığında geniş ve sert görünen bu SUV, üreticinin lüks olarak tanımladığı 4 veya 6 koltuklu bir iç mekana sahip. Motor seçenekleri arasında 755 beygir gücü üreten 6.2 litrelik benzinli motor, 550 beygir gücüne kadar çıkan 6.6 litrelik dizel motor veya günümüzde elektrikli motorlar her yerde olduğu için bir e-motoru bulunmaktadır. Hantal dış görünüşüne rağmen araç hafiftir. Büyük miktarda karbon ve titanyum sayesinde sadece 1,5 ton ağırlığındadır. Bununla birlikte teknik özelliklere bağlı olarak ağırlığı 2.7 tona ulaşabiliyor. SUV 61 santime kadar jantlar, hidro, pnömatik süspansiyon ve çamurun yapışmayacağı teflon kaplamalı bir alt şasiyle donatılmıştır. Bu yeterli değilse aracı alt takımın ortasından hidroliklerle aşağı inen ve aracı tekerleklerin çekemediği yerlerden çeken tanklardakine benzer bir palet ekleyebilirsiniz. Palet tekerlekleri yerden kaldırmak için kullanılabilir. Bu otomobilin en garip özelliği muhtemelen elektronik nargile sistemidir. Evet, doğru duydunuz. Direksiyon başındayken bile bu hobinizden vazgeçemiyorsanız bu aracın dahili nargile sistemine bayılacaksınız. Araba oldukça pahalı. Konfor ve nargile için biraz parayı gözden çıkarmak gerekiyor. Temel model aracınızda olmasını istediğiniz ekstralara bağlı olarak 1 milyon dolar ve üzerine mal oluyor. Morgan CXT.
İki koltuklu arazi aracı diye bir şey duydunuz mu hiç? Morgan Plus 4 CXD işte öyle bir araç. İster otoyolda ister orman yollarında sürebileceğiniz bu otomobilin vizyonunu gerçekleştirmek ve aracın arazi kullanımını sağlamak için Morgan ve Rally Raid UK ekibi işbirliği yaptı. Araç engebeli arazide sıçrama yapmak için gereken gelişmiş çekiş gücü ve yastıklamayı sağlayacak şekilde yeniden tasarlandı. Buna bir dizi arazi lastiği ve 5 SUV'lerdeki 22 santimlik yerden yüksekliği eklediğinizde bozkırların bile üstesinden gelebilecek bir arazi aracı elde edersiniz. Buna ek olarak alt kısımdaki 5 plaka güvenilir koruma sağlar. Bu sıra dışı arazi aracıyla maceraya atılmak isteyenlerin yüklü bir miktarda ödeme yapması gerekecek. Morgan sadece 8 CXD modeli üretmeyi planlıyor. Her birisinin başlangıç fiyatı yaklaşık 235 bin için yeterli. Bugatti Baby 2. Bugatti Baby 2 şirketin 110. yıl dönümünü kutlamak için piyasaya sürüldü. Bu otomobil üreticisinin yarış mirasına bir saygı duruşu. Bugatti Baby 2'nin temel modeli 3 seçenek sunuyor. Tamamen elektrikli bir güç aktarma organı ve iki sürüş modu ile donatılmış. Saatte maksimum 19 km hıza ulaşan acemi ve saatte 48 km hıza kadar çalışan uzman modları var. Her Bugatti Baby 2 müşterinin istediği özelliklere göre elle üretilmiştir. Bu nedenle atölyeden çıkan her araba gerçekten türünün tek örneğidir. Bazı haberlere göre Baby 2'nin fiyatı 40 bin dolardan başlıyor. Listedeki diğer otomobillerle karşılaştırıldığında kesinlikle çok fazla değil. Sadece 500 adet üretilen bir araçtan bahsediyoruz. Bu bir milyonerin koleksiyonunda yer almayı hak etmesi için yeterli. Alfa Motor Montage. Alfa Motor'un en iddialı projelerinden biri olan Montage, bilgisayar destekli geliştirmeyi içeren bir süreç kullanılarak sıfırdan inşa edilen bir platform üzerine kurulmuştur. Montage 201 beygir gücünde bir elektrikli tahrik ünitesine sahip. Lityum iyon batarya paketinin hızlı şarj özelliğiyle 402 kilometrelik bir menzil sağlaması bekleniyor. Dış tasarımda gözyaşı damlası şeklindeki gövdeye metalik gümüş boya kullanılmıştır. İlave krom vurgular klasik görünüme katkıda bulunur. Geniş lastikler 44 santim jantların üzerinde yer alıyor. Tek bileşenli, geri dönüştürülmüş elyaflardan üretilen lüks malzemelerin yer aldığı iç mekan muhteşem tasarımı tamamlıyor. Aracın fiyatı 499 bin dolardan başlıyor. Ancak satın almak için başvuru yapmanız gerekiyor. Üreticinin web sitesi müstakbel sahiplerin önce onay almaları gerektiğini söylüyor. Jaguar C-Type Continuation.
Şirket Jaguar Klasik markasının yarış geçmişini kutlamak için 2021 yılında ilk Le Mans 24 saat yarışını kazanan efsanevi model C-Type'ın sınırlı sayıda üretebileceğini duyurdu. Yeni otomobil serisinin Coventry'deki Jaguar Klasik fabrikasında monte edilmesi planlanıyor. Modern versiyonun özellikleri o yarışta çok iyi performans gösteren C-Type ile tamamen eşleşecek. Yeni C-Type Continuation'ın teknik özelliklerinin orijinal otomobille aynı olması için Jaguar Klasik uzmanları C-Type'ın geçmişini ayrıntılı olarak incelediler. Sadece modern teknolojileri değil, aynı zamanda geçmiş yılların üretim yöntemlerini de kullandılar. Her araçta 3.4 litre kapasiteli ve 220 beygir gücünde 6 silindirli bir motorun yanı sıra o günlerde devrim niteliğinde olan disk frenler bulunacak. Maliyetine gelince efsanevi otomobilin modern bir kopyası 1.7 milyon dolara mal olacak. Şirketin web sitesinde müşterilerin belirli parametreleri seçmesine olanak tanıyan bir konfigüratör bulunuyor. Donkervoort D8 GTO GD70. Bu araçla ilgilenenler için bir uyarı. O kadar güçlü ki sürerken ciddi bir G kuvveti etkisi yaşayabilirsiniz. Otomobil 2.5 litrelik 5 silindirli Audi motorundan 415 beygir gücü elde ediyor. Bu sıradan bir SUV için neredeyse standart bir güç diye düşünebilirsiniz. Ama bu otomobilin motoru inanılmaz bir itme gücüne sahip. Aracı 2.7 saniyede saatte 99 km veya 7.7 saniyede saatte 199 km hıza çıkarır ve saatte 280 km azami hıza ulaşırken 1.2 G'lik azami hızlanmaya ulaşır. Sadece 1500 pound ağırlığındaki bu otomobil düz yolda olduğu kadar virajlarda da manevra kabiliyetine sahiptir. Elbette söz konusu G kuvveti ilk bakışta çok büyük görünmüyor. Ancak araçlarında 6.6 G kuvvetini kaldırabilmek için boyun kaslarını güçlendiren Formula 1 sürücülerinden biri değilseniz sizin için çok fazla. GD70 ultra hafif hidrolik direksiyon, yükseltilmiş süspansiyon ve özel lastiklerle yüksek düzeyde çekiş gücü sağlar. Böyle çılgın bir araba elbette ucuz değil. Temel fiyatı 223 bin dolar. Bununla birlikte birçok süper otomobille karşılaştırıldığında bu otomobil uygun fiyatlı bile sayılabilir. Rolls-Royce Boat Tail. Rolls-Royce Boat Tail orta ölçekli lüks bir otomobildir. Hatta dünyanın sokağa çıkabilen en pahalı arabası olarak adlandırılıyor. Rolls-Royce Boat Tail'in maliyeti 28 milyon dolardır. Otomobil şirketin Goodwood fabrikasındaki özel bir bölümü tarafından tasarlandı. 1910'ların Rolls-Royce Boat Tail otomobilinin tasarımı yeniden yorumlandı. Yeni modelin yaratıcıları 1920'li ve 1930'lu yılların yatlarından estetik açıdan ilham aldı. Otomobil Rolls-Royce Phantom ile aynı şasi ve motora sahip ancak 1813 ısmarlama parçası var. İnşa edilen 3 arabadan ilki bir şemsiye, tabureli döner kokteyl masaları, eksiksiz bir sofra takımı ve iki buzdolabı ile donatılmıştır. İlk otomobilde aynı zamanda kadranında minyatür bir araba heykeli olan erkek ve kadın saatleri sunuluyor. Kol saati olarak takılabildiği gibi masa saati veya cep saati olarak da kullanılabilen saat, titanyum bir kılıf içinde otomobilin gösterge paneline de yerleştirilebiliyor. Araçta zemin yapısını rezonans odası olarak kullanan bir Bose Corporation ses sistemi bulunuyor. Torpido gözünde el yapımı bir kılıf içinde bir Montblanc kalem var. Hoş düşünülmüş. Bu arabalardan sadece 3 tane var. Lamborghini Sian Roadster. Lamborghini'nin hibrit üstü açık spor süper otomobili sadece 19 adetle sınırlı sayıda üretildi. Fütüristik tasarım, yontulmuş hatlar ve çarpıcı aerodinamik kanatlar. Bu gerçekten güzel bir otomobil. Alçak ön uçuş ve entegre splitter, Y şeklindeki farlarla birleşince aerodinamik verimliliğini daha da arttırıyor. Sian Roadster 6.5 litrelik V12 motoru ve küçük bir elektrik motoruyla toplam 808 beygir gücü üretiyor ve saatte 349 km azami hıza ulaşabiliyor. Lamborghini geleneksel lityum iyon bataryaları süper kapasitör ile değiştirdi. Sen 50 veya 53 santimlik jantlar üzerinde seyreder. Tam karbon fiberglass gövde ağırlığı azaltır ve aynı zamanda aktif aerodinamiği destekler. Aventador'un ilham alan iç mekanda yüksek kaliteli malzemelerin yanı sıra farların şeklini yansıtan özel Y şekilli tasarım öğeleri yer alır. Ayrıca tabii ki sürücü tamamen dijital bir gösterge paneli kullanır. Şimdiye kadar 19 aracın tamamı satın alındı ve her bir aracın fiyatı yaklaşık 3.7 milyon dolardı. Yani bu arabayı çok kullanmak istiyorsanız Forza Horizon 5 indirmeniz gerekecek. Aralık 2022'nin sonunda oyun geliştiricileri tüm oyunculara ücretsiz Lamborghini Sian Roadster 2020 hediye etti.